Yay burçları, canım yay burçlarım benim, iki bin yirmi iki yılında sizi neler bekliyor, ne olacak, ne bitecek hep beraber göreceğiz. Yay burçları için iki bin yirmi iki yılı güzel bir yıl. Bir kere mutluluk evlerinde çok pozitif açılar var. Evleriyle ilgili çok mutlu olacaklar. Toprak, araba, ev, anneleri, kalp, sevgi konuları, bütün bunlarda büyüme, genişleme, ferahlama, rahatlama, rahatlama olacak. Evlerinde çok güzel bir ferahlama olabilir, yenilenme olabilir, daha büyük bir eve taşınabilirler, arabaları büyüyebilir, toprakları genişleyebilir ya da hayatlarında sevginin artışını, mutluluğun artışını ciddi anlamda yaşayabilirler. Evlerinde çok daha mutlu olacaklar, çok daha huzurlu olacaklar, çok daha rahat edecekler. Kesinlikle onları çok pozitif, çok olumlu yönde etkileyen bir süreç kendini gösterecek. Bu süreçte iki bin yirmi ikinin Nisan'ın sonuna kadar kendini gösterecek. iki bin yirmi ikinin Nisan'ın sonundan iki bin yirmi üçün Nisan'ın sonuna kadar olan dönemde de, yani bu iki bin yirmi iki yılı, özellikle iki bin yirmi ikinin Kasım'ın sonuyla Aralık ayı iki bin yirmi ikinin döneminde çocuk konularıyla ilgili, bütün yatırım konularıyla ilgili, bütün Ee, uzun zamandır e, ettikleri çabaları, emeklerinin karşılığını almakla ilgili pozitif yönde gelişmeler başlayacak. Ama özellikle çocuk ve yatırım konularıyla ilgili mutlu olacakları bir sene iki bin yirmi iki yılı. Eğer iki bin yirmi iki yılında tam olarak sonucu almaya beklerken tam olarak olmamış olursa iki bin yirmi ikinin sonuyla iki bin yirmi üçün başı Mayıs'a kadar olan dönemde olmuş olacak. Çok daha rahat edecekler ve mutlu olacaklar kesinlikle. Bir de yay burçları başarı elde ediyorlar. İş hayatlarında beraber çalıştıkları insanlar artıyor. Yatırımlarından çok daha fazla kazanç elde etmeye başlıyorlar ve çok pozitif, olumlu yönde gelişmelerle kendini gösteriyor. Bunun yanında şunu da söylemek istiyorum. Yay burçları eğitim konuları, evrak kağıt işlemleriyle ilgili birazcık zorlandıkları bir dönemin içinden geçiyor olabilirler. Eğitim görenleri için tabii ki de. Ama sonrasında kesinlikle olumlu ve pozitif yönde olacak ve çok rahat edecekler. Güzel de gelişmeler elde edecekler. Çok daha rahat edecekler. Onu söyleyebilirim. Kardeşleriyle ilgili, aile konularıyla ilgili aile dizimi açtırmak ya da çeşitli enerjisel çalışmalar yapmak, bilinçaltı çalışması yapmak onları çok daha olumlu ve pozitif yönde etkiler. Evlerine mutlaka feng shui yapsınlar. Pozitif düşünceyle ilgili çalışmalar yapsınlar. Bu dönemde farkındalıklarının çok daha fazla yükselmeye başladıkları bir döneme doğru da ilerliyor. Gizli düşmanlarının yok olacağı bir dönem aynı zamanda. Gizli düşmanları varsa onlar ortaya çıkabilir, aynı zamanda yok olabilir, etkisiz hale gelebilir ve temizlenebilir. Ya da bazı düşmanları varsa bu düşmanlar ortaya çıkabilir, sonrasında da ortadan kalkabilir ve temizlenebilir. iki bin yirmi iki yay burçları için kesinlikle güzel bir sene. Tabii ay burcunuz, yükselen burcunuz ya da gezegenin haritanızdaki gezegenlerin konumlarına göre de bazı şeyler değişir. Ama kesinlikle sonrasında çok iyi olacak, çok güzel olacak. Kesinlikle mutlu olacaksınız ve pozitif yönde gelişmeler sizi bekliyor. Kırmızı rengi bol kullanın. Kırmızı renk size çok iyi geliyor. Hayatınızda kırmızı rengi çok daha fazla arttırın.
Sizi seviyorum yay burçları. iki bin yirmi iki yılı sizi hayallerinizin ötesinde güzellikleri getirsin ve yaşatsın. Sizi seven bir can.